Lucky Shiny'den herkese merhabalar. Bugün Esra için sipariş hazırlıyoruz. Kendisi 2 kaşık siparişin yanında bir de pembe çanta kalemlik sipariş vermiş. Hadi başlayalım. Kendisine bir tane saç bandı çıkıyor bileklikleriyle beraber, ona ekliyoruz. Bir tane büyük boy sticker defterden çıktı. Mavi olanını ekledik. Bir tane lip balmımız çıktı. Yine vanilyalı olanını ekliyoruz. Bir tane şeffaf çantamızdan çıkıyor. Sarı şeffaf çantamızı da siparişini ekledik. Bir tane el kremimiz çıktı. El kremini de ekliyoruz. Burada anahtarlıklarımızdan çıkıyor 4 tane. Tom ve Jerry anahtarlıkları seçiyoruz kendisi için. 2 tane de pompon tatlı anahtarlıklarımızı ekliyoruz. 2 tane sihirli sabunumuz çıktı. Mor ve sarı olanlarını seçtik. 2 tane kuru mendilimiz çıkıyor. Tatlı küçük kuru mendillerimizi de ekliyoruz. Bir tane kalem tıraş çıktı. Kedili kalem tıraşımızı ekledik. Bir tane uçlu kalemimiz. Burada pembe Dino uçlu kalemini ekliyoruz kendisine. Fosforlu kalemlerimizden çıktı. Yine makaron renklerimizden çok tatlış fosforlu kalemlerini de ekledik. Moj moj çıktı. Kendisine 2 tane de şirin renklerde olan moj mojlarını ekledik. Ve vermiş olduğu pembe çanta kalemliğe yine bir pompon anahtarlık takarak kendisine gönderiyoruz. Eklemek istediğimiz hediyelerimiz bir tane simli yapışkan defter, kapibara kokulu silgi, büyük uzun stickerlarımızdan, kalpli not defteri koyduk. Çok tatlış. Bir tane de makyaj süngeri ekliyoruz. Siparişimizin son hali bu şekilde. Sipariş için çok teşekkür ederiz Esra.